Günlerden bir gün Ömer Selim balkondaydı. Bakıyordu bir tarafa ama inşaat makinesi susmuyor. Ömer de çok bakmıştı.
Arkadaşlar şimdi bir kağıt buldum. Kağıdın içine bakacağız olan. Şurada bakalım ya. Gelin arkadaşlar. Ben bakıp hemen geliyorum. Bakayım hemen geliyorum arkadaşlar. Durmuyor video. Video bakıp geldim arkadaşlar, size göstereceğim. Biraz daha şey yapalım. Arkadaşlar bakın. Bu harita böyleymiş. Arkasına da bakın. İpucu var. İpucu burası Ömer Selim'lerin evi, ev yani kat. Bizim katta. Harita. Nereyi gösteriyor? Benim odamda bir yere gösteriyor. Şöyle koyalım. Arkadaşlar şimdi bakalım benim odama girmem lazım. Allah nerede? Ya Allah. Şu nereye gösteriyordu bu? Acaba ya? Burayı nereye ya? Aa, benim odam değil galiba. Ama benim odamı gösteriyordu. Şu an annemlerin odaya gireyim bari. Annemlerin odada yok. Burada kardeşimin peşinde yok. Yatağın üstünde yok. Dolaplarında yok. Nerede bu? Nerede hazine ya? Bilmiyorum. Allah'ım yarabbim. Nerede bu? Nerede? Bulamıyorum ya. Nerede bu? Nerede bu? Ah, buldum. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bu. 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 Hemen açmam gerek. Ah. Ah. Ah.
Oha! 20 lira çıktı. Bakın. 20 Türk lirası çıktı. Oh. Aa, ne oluyor? Alarmlar çalıyor. Alarmlar çalıyor. Hemen kasadakini alıp kaçmam gerek. Alarm. Başkasının evi burası sonuçta. Alarmlar var. Kaçın.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.